Değerli izleyiciler, bugün Aydın Kuşadası Davutlar'dayız. Yani Davutlar e, bildiğiniz gibi hem e, turistik tatil yöremiz hem şeftalisiyle aynı zamanda narencisiyle de e, meşhur bir beldemiz. Yanımızda da e, şu anda içinde bulunduğumuz bahçenin e, sahibi arkadaşlarımızdan Semih Ersin var. E, Semih'ciğim e, bereketli olsun diyelim öncelikle.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Şimdi e, Semih'ciğim bu bahçeye geldik biz maşallah yani e, ürün de yıkılıyor diyelim yani öyle derler. E, nasıl bu sene rekolte?
Vallahi bu sene memnunuz. Yani e, mallarımız kaliteli. Beklediğimiz yani beklentinin altında değil. Öyle diyeyim ben size. Yani geçen seneden bir tık daha iyi. Yani her konuda bir tık daha iyi.
Peki şimdi biliyorsun bu sene yani iki bin yirmi yılı Mayıs ayında yani çok ciddi bir sıcaklık, anormal bir sıcaklık oldu ve narenciye ürünlerinin zarar e, gördüğü tespit edildi zaten bu Aydın bölgesi ve e, kıyı bölgelerinde narenciye ile ilgili illerde. Fakat gördüğümüz kadarıyla hani maşallah var mandalinleri etkilememiş. E, nedir bunun sebebi?
Abi bakım. Yani onun en büyük nedeni bakım. Tabii toprak verimliliği de etkiliyor. Yani buranın toprağı verimli gerçekten bu bölgenin özellikle. Hani burada çoğu şeyi ilaç kullanmadan bile yetiştirebiliyorsunuz. Ama en önemli şey de bakım yani. Her şeyi zamanında ve düzenli bir şekilde yaptığın zaman bir sıkıntı olmuyor.
Evet Semih'ciğim şimdi hani görüyoruz ürün maşallah var diyelim. Ee, hani bu yıl için veya geçmiş yıllardaki yaşadıklarına bakarsak e, bu yıl bir pazarla veya pazarlama sorunu var mı?
Vallahi abi şöyle, bu yıl aksine yani geçen yılların aksine hiç pazar problemi yok. Yani pandemiden dolayı çünkü bütün profesörler falan işte narenciye ürünü tüketin, mandalin, portakal falan. Yani o yüzden bu sene hatta çoğu zaman mal bile yetişmiyor yani. Hani tohurcular mal bile yetiştiremiyor fabrikalara. Öyle diyeyim yani. Bu sene sıkıntımız yok.
O kadar o kadar gidiyor yani.
Aynen.
Peki Semih'ciğim şunu da sorayım. Ee, şimdi hani burası bir büyük bir bahçe. Ee, sonuç itibariyle e, bu şeyden e, Mayıs ayındaki bu şiddetli e, kuraklıktan yani sıcaktan hani etkilenmemiş ürün nedir bunun sebebi?
Abi bunun en temel yani nedeni bakım. Yani zamanında yerinde düzgün bir bakım olduğu zaman yani ürünler çok şey olmuyor. Yani tamam etkiliyor ama ya bu bölgenin toprak verimliliği olduğu için yani kısmen etkiliyor. Öyle diyeyim ben size. Normalde bakımını zamanında yaptığımız zaman hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Ve şimdi Davutlar da aynı zamanda turistik bir bölge. <laughs> Deniz şurada hemen.
Evet.
E, tabii şurada siteler de var gördüğümüz kadarıyla. E, burası tabii şeftalisiyle çok meşhurdu. Yani biz de eskiden biliriz her taraf şeftali. E, aynı zamanda e, böyle narenciye bahçeleri vardı. Burası şimdi bina olmamış. E, yani ondan diyeyim. Neden?
Abi şöyle yani buraların belli bir alanı sadece tarıma açık olduğu için yani bina yap- yapılmasına izin vermiyor. Tabii bu bir yandan güzel bir şey. Hani buranın doğasını, atmosferini kaybetmemesi için güzel bir şey. Yani sırf o yüzden bina yapılmıyor. Yoksa çoğu kişi gene verirdi yani satardı, verirdi. Ama e, tarım koruma alanı olduğu için buralar burada yapılmıyor yani bina. Sadece tarım yapılıyor.
Anladım. Yani burada izin verilmiş olsa burası da çoktan beton olmuştu diyorsun.
Tabii çoğu kişi çoğu kişi vermişti yani evet. Yani
Peki son olarak da şunu sorayım e, Semih'ciğim, artık biz genç çiftçi gördüğümüz zaman çok mutlu oluyoruz yani. Hani e, bu genç arkadaşlarımıza, yani sen narenciye özelinde olur veya çiftçilik özelinde olur, tavsiye eder misin böyle bir işlerle uğraşmalarını?
yani ben tavsiye ederim. Keyifli iş. Yani insan bahçe işiyle uğraştığı zaman yaşlanmaz. Hani tamam yorucu ama bence keyifli yani. Ben keyif alarak yaptığım bir iş. Aynı şekilde mesela hayvancılık, tarım yani bunlar bir de bizim geçim kaynağımız yani komple. Geçim kaynağı olduğu için de severek yapıyoruz. Güzel de oluyor. Yani ben tavsiye ederim herkesin yapmasını. Yani elinden gelen herkesin yapması lazım. Bence.
Bir, bir de para kazanıldı mı tamamdır diyorsun.
Para zaten para kazanıldı mı daha tatlı oluyor abi.
Evet, evet.
<laughs>
Peki Semih'ciğim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Görüşlerini paylaştın bizimle. Evet değerli izleyiciler, Aydın Kuşadası Davutlar'daydık. Ee, gördüğünüz gibi harika bir narenciye ve e, özel olarak mandalin bahçesinin içinden e, sizlere seslendik. Böylece bir haberimizin daha sonuna geldik. Başka bir haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.